İyi ya. Madem ki hepimiz günün birinde çekip gideceğiz, o halde bunca matem, bunca kahır niçin? Hı? Az çok hepimiz denizi, yıldızları, ağaçları, işte falanları filanları göreceğiz. Birçok şeyin tadına bakacağız. Sonra da ister istemez "Gidiyorum elveda" şarkısını söyleyeceğiz. Öyleyse gidenin de kalanın da gönlü hoş olsun.
Sakin göllerin kusuyduk. Salınarak suyun yanağında, yarılan ekmeğin busuyduk. Gözüm yaşarıyor, yüreğim yanıyor. Olmasaydı sonumuz böyle.